Bunu buraya koyalım. Oy. Tamamdır. <laughs> Evet, bebe için hazırladığım mesleklerle ilgili oyun alanı hazır. Hoppa. Evet bebe, senin için yol üzerine bir sürü nesneler koydum. Onları bu araçla topla bakalım. <laughs> Bütün hepsini topladım abis. Aferin sana bebe. Evet bebe, şimdi bu nesneleri mesleklere göre ayır bakalım. <clears throat> Mesela bebe bak, burada renkli iplikler ve mezure var. Bunlar hangi meslekte kullanılır? <laughs> Tabii ki de terziler.
Teşekkür ederim Pepee. Makasım da vardı, onu da alabilir miyim? <laughs>
Bıçak, kepçe, tencere. Aa! Bunları aşçılar kullanır. Doğru bildin. Bebe bak, burada bir stetoskop da var. Bunu kim kullanır? Ben başka nesneler de buldum. Buyurun doktor teyze.
Canım, <laughs> ben sadece stetoskopu alacağım. Diğerleri bana ait değil.
Ha?
Onlar benim canım.
Aa, hem Sıla abla.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu süpürgeyle yerler süpürülüyor. Bunları... Süpürgemi alabilir miyim küçük hanım? Aa, buyurun. Bunun ne olduğunu biliyorum. Astronotlar böyle kasklar takarlar.
Çok teşekkür ederim. Artık uzaya gitmek için hazırım.
Buyurun öğretmenim, bunlar sizin.
<laughs> Teşekkür ederim bebeciğim.